Devrim Hanım, ee, Mavi Mağara, Aşk Mavi Mağara'da başlayacak. Ee, <laughs> neler söyleyeceksiniz bu film için?
Lütfen sen başla.
Yok yok, olur mu lütfen.
Ha. Ben çok heyecanlıyım. Ee, çok güzel bir süreçti hepimiz için diye düşünüyorum. Ekibimiz, e, bütün herkes, bu işe emek veren herkes çok heyecanlı ve umuyorum ki seyircide de aynı karşılığını bulur. Ee, bilmiyorum, ben Kerem'le çalıştığım için ve ekiple çalıştığım için çok çok mutluyum. Muhteşem bir hikayenin içindeyim ve çok heyecanlıyım.
Senarist ve oyunculuğunu da yaptınız efendim aslında. Ee, kasta da direkt etkiniz var bildiğimiz kadarıyla da Kerem Bey. Devrim Hanım'ı özellikle istediniz.
Ah! <laughs>
<laughs>
E, yok Devrim e, zaten Devrim çok yetenekli bir oyuncu. Bence herkes onunla oynamak ister. O yüzden tabii ki biz de e, Devrim'i çok istedik. E, ve açıkçası çok mutluyuz bence. Yani ben şahsen çok mutluyum. E, ilk günden beri, ilk tanıştığımızda senaryoyu ok- okuyup gelmesi ve e, bu kadar sahiplenmesi bizi çok heyecanlandırdı. O yüzden artık hepimizin projesi oldu. E, ve inşallah sizler de beğenirsiniz.
Sallama Ben değilim ama.
Efendim on parmağınızda on marifet var diyebilir miyiz aslında Kerem Bey? Hem senaristlik, oyunculuk, e, ardı artık ar- arkası kesilmeyecek, devamını da getirebiliriz aslında. Neler söyleyeceksiniz? Artık bundan sonra e, senaristlikte devam edecek misiniz?
Umarım, yani eğer bu film beğenirseniz o zaman evet, e, herhalde devam ederim. Çok istiyorum. Yani kamera arkası çok heyecanlandırıyor beni.
Hı hı.
Genel anlamda filmcilik çok heyecanlandırıyor. O yüzden inşallah devam ederiz.
Tekrardan Devrim Hanım'a sormak istiyorum efendim. Senaryo geldiği zaman altına bir baktınız ki Kerem Bürsin.
Evet, evet.
<laughs> Senaryoyu kabul etmenizdeki en büyük etkenlerde, etkenler nelerdi?
Em, şöyle, e, hikaye, en başta hikaye bizi etkileyen şey. E, Kerem ve Osman inanılmaz bir hikaye yaratmışlar. E, bizi çok düşündürecek ve kendimizi, hayatımızı çok sorgu-, sorgulatacak bir hikaye. Bunun tabii artıları oldu. Kerem'le partner olmak müthiş bir şey. Çünkü inanılmaz bir insan her şeyden önce. Aynı şekilde Altan Hoca ve ekibi inanılmaz çalışkan bir ekip. E, hikaye de bu kadar güzel olunca neden içinde olmayasın ki zaten? Yani hemen olmak istedim.
Bir bir arkeolog ve e, Bahriyeli'nin aslında aşk hikayesi. Kerem Bey, buradan sizden kız tavlamanın taktiklerini de öğreneceğiz galiba.
Yok, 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 yok.
<laughs>
Ya bu arada gerçekten şey demek istiyorum, yani bu e, Osman Kaya olmasaydı, Kemal Çömelek olmasaydı e, bunu yazamazdım.
Kesinlikle.
Yani o yüzden zaten Osman'la her projemizi birlikte yazıyoruz. Sağ olsun Kemal de hep gazı veriyor. E, o yüzden ve bir de Amazon tarafı, yani bu projenin daha oluşumun ilk gününden beri e, ilgiliydiler. O yüzden onlara çok teşekkür etmemiz lazım. Yoksa bu gerçekten olmazdı.
Kesinlikle. Evet, evet, evet.
Sonra zaten ekibimiz Altan abi, Devrim'in dediği gibi Altan abi inanılmaz ekibi. Yani o kadar sayacak çok insan var ki gerçekten inanılmaz bir aile olduk ve yani tek ümidimiz bu serüvende siz de e, sonucuyla mutlu olursunuz.
Efendim ben hemen tekrardan kaldım orada.
Yok.
Bir taktik vardır ki çok konuşulacak galiba bu filmde. Ee, telefon alışverişi. Size bir soru sorsam <laughs> ve doğru cevap verseniz veya yanlış cevap verseniz numaralarınızı hep böyle mi alırdınız?
Aha. Hayır.
<laughs>
Hayır. Herhalde hep istedi, yani kullanmak istediğim bir şeydi ama hiç kullanamadığım için burada fırsat oldu.
Yönetmenimiz de senaristimiz de geldi. Onları da alalım aslında yanlarımıza.
Osman Altan hocam lütfen buyurun.
Oyuncularımız?
Hocam lütfen Osman gel.
Osman'ım gel. Gelsin.
Yani bu hikayenin yaratıcıları burada ve inanılmaz dokunuşlar yapan Altan hocamız.
Yönetmeni. Film sahibi.
Muhteşem bir iş çıkardılar ve çok büyük bir özveriyle çalıştılar. Çünkü kolay değildi aslında, biraz e, doğayla iç içe bir iş çektik. Ve e, ekip inanılmaz bir fedakarlık yaptı. Hocam aslında siz anlatın, sizsiniz ekibin başı.
Ee, hepimize hayırlı olsun önce. <laughs> Ee, heyecanlıyız.
Ece, hoş geldin.
Hoş geldin. Ee,
Gel gel.
biraz meşakkatli bir iş oldu ama e, sonuçtan <laughs> mutluyuz hepimiz.
<laughs> Biraz.
Ee, ya bu ekip uzun yıllardır bir arada. Beraber büyüdük, geliştik, öğrendik. Ee, geldiğimiz noktada da Kerem'in ve Osman'ın yazdığı senaryo çekmekten büyük keyif aldık. Ee, zor tarafları vardı, çok keyifli tarafları vardı ama sonuç güzel oldu. Umarız herkes beğenir.
Bu zor tarafları da öğrenelim aslında efendim. Bu zor taraflar nerelerdi?
Arazi zordu. Yani arazideki e, koşullar zordu. E, bayağı bir dolu fırtınasına yakalandık. E, bazen çok sıcak oldu, bazen geceler çok soğuk oldu. Yani meşakkatliydi ama sonuçtan memnunuz. Ya onlar daha çok o zorlukları yaşadılar. Biz montlar, onlar bunlar falan filan. Özellikle o fırtına, rüzgar ve o koca fırtına fanlarıyla beraber
Güzeldi.
yani <laughs>
<laughs> Eğlenceliydi.
Ve senaristimizle de devam edelim. Kerem Bey ile birlikte e, bir senaryo yazdınız da çok konuşulacak bir senaryoya da benziyor aslında.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Kerem Bey ile birlikte olmak nasıl bir duyguydu? Onun e, bakış açısı size neleri e, etkiledi?
Ya çok mutluyuz, çok heyecanlıyız öncelikle. Ee, Kerem'le son bir üç dört yıldır ciddi bir yazım sürecimiz var.
beş altı, beş altı.
Hatta beş altı e, birkaç proje zaten hazırladık. İşte Mavi Mağara bunlardan hayata geçen ilk ortak projemiz oldu. Kerem'le yazmak inanılmaz, yani heyecanlı bir süreç, inanılmaz bir serüven gerçekten, yani müthiş bir drama zekası var. Ee, o birbirimizi her bir sayfada keşfettikçe daha da heyecanla ekledik ruhumuzdan birçok şeyi. Ee, yani gerçekten işte Türkiye başta olmak üzere birçok ülkede yayına girecek. Yani artık şu saatten sonra film seyircilerin inşallah onların kalbine dokunabildiysek ne mutlu bize.
Ece Hanım, hemen size de söz verelim efendim. Aslında siz de bir senaristsiniz.
Merhabalar.
Yeni.
Yönet, yönetmen,
<laughs>
<laughs> Senarist.
senarist, ödüllü.
Evet, ödüllü.
Ödüllü.
Yeni yeni.
Neler söyleyeceksiniz film için?
Teşekkür ederim. Ee, öncelikle e, bütün yapım ekibine, bütün ekibe e, çok güzel bir seyir diliyorum Mavi Mağara için. Ee, ben de e, Kerem'e senaryo, ilk defa senaryosunu yazdığı bir şeyde destek olmaktan dolayı çok memnunum burada olmaktan dolayı. Osman'la da daha önce e, Ahmet Hocam'la da A- Altan.
Göbek adı Ahmet.
<laughs> Aynen. Çalışmıştık birlikte. Uzun zamandır beraberiz biz. on yıllık bir dostluğumuz var bu ekiple. O yüzden burada olmaktan dolayı çok mutluyum.
Kerem Bey, tekrardan size döneceğim. Ee, senaryo yazmak zordur derler. Ve özellikle de e, sahnelere karışmak da e, senaristler için en can alıcı noktalardan bir tanesi. Siz olsanız karıştırır mıydınız sahnelerinizi? Senaryodaki sahneleri, yani atılmasını.
Bu işte karışamadı. Kendi yazdığı için. <laughs>
Yoksa çok istedim. Yani e, çoğu zaman neden bu sahnede kendimi koyduğumu çok sorguladım. Aa, yok ya, yani şey, e, ya zaten şu önemliydi. Yani e, hem çok güvendiğim ve artık yani neredeyse altı yıl oldu. E, yani Osman'la hep o bu olabilir mi sence, nasıl olsun? Hep yani o güven çemberi oluşturduk, o oluşturduktan sonra yani çok iyi pas atıyoruz ama aynı zamanda Altan abinin bu işe dahil olması bizim için çok önemliydi. Hele benim için. Yani çok an, yani anlamı olan çok yeri var. Kariyerimi Altan abiyle başladım. Altan abi sayesinde açıkçası buradayım.
Ben de. Söylemek zorundayım.
Yo, öyle öyle öyle. Yani bayağı elini taşın altına koyduğu zamanlar oldu benim için.
Hayır hocam.
Ee, o yüzden de böyle bir şeyde e, yani çok sevdiğim ve aynı zamanda e, bayağı saygı duyduğum bir abimin bunu el alması, e, bu riske girmesi, yani bundan daha güzel bir şey olamaz herhalde. E,
Bu soruyu da aslında şundan dolayı sordum. Ee, başka bir dijital platformda yerine yayınlanacak olan Gupse Hanım'la olan e, diziniz için sordum. Ee, neler söyleyeceksiniz? İlk önce anlaşılmıştı. Daha sonrasında senaryoyu karışıldığı için o platformdan iptal oldu. Ve çekimlere de başlıyorsunuz diye biliyoruz.
ilk defa böyle bir şey duyuyorum.
Haberler çıktı ama.
Her haber doğru değil maalesef ülkemizde.
Doğru değil mi? Böyle bir şey yok mu diyelim o zaman.
İlk defa böyle bir şey duyuyorum. Gerçekten. Yoksa yani se- severek söylerdim ama hiç öyle, yani ilk defa sizden duyuyorum.
O zaman biraz da özel hayat diyelim efendim. Hadise Hanım'la olan arkadaşlarınız çok konuşuluyor, çok da e, söyleniyor.
Ya şöyle diyeyim yani
<laughs>
Ne kadar iyi arkadaşlar değil mi?
aç, hayır yani açıkçası insanların, yani tek ben burada değilim ve e, bir sebepten dolayı buradayız ve daha fazla e, hiç kimsenin zamanını böyle bir konuyla almak istemem ama Arkadaşız.
Evet, ya onu biliyoruz zaten efendim.
Yani, evet, o kadar.
Arkadaşlığı çok da güzel bir arkadaşlığınız var. Ee, bu arkadaşlığı aslında birazcık konuşmak istedik ama yeri değil dediniz.
Bence daha sonra konuşuruz.
Peki o zaman e, Devrim Hanım size de sormayacağım. <laughs>
Benim her şeyim ortada. Ben çok mutluyum. Süper. <laughs>
Bir teklif de gelmiş diye duyduk ama.
Nereden duydun?
<laughs> Kuşlar söyledi.
<laughs> Olursa söyleriz tabii ki. Niye saklayalım yani?
O zaman çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun diyelim.
Rica ederiz. Ne
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
demek, ne demek. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Evet, o zaman bir... E,
Arkadaşlar.